Pitbull bu defa bir yabancıya değil kendi sahibine saldırdı. Adana'da evden kaçan pitbull cinsi köpeği yakalamak isteyen adam çok zor anlar yaşadı. Ve sadece kendisi değil, saldırgan köpek ona yardım etmek isteyen ağabeyi ve annesine de saldırdı. İşte o dehşet anlar.
Of Allah'ım. Ay.
Evden kaçtı, peşine koşan sahiplerine saldırdı.
Ay.
Anne ve iki oğlu pitbull dehşetinden canını zor kurtardı.
Tam kalbim duracak resmen.
Adana'da sahipleri evden kaçan pitbull cinsi köpeklerinin peşine koşarken başına geleceklerden habersizdi.
Köpeğe bir gün birisine bela olacağı belliydi zaten.
Saldırgan köpek kendisini yakalamaya çalışan Hamza Saçıkilli'ye saldırdı.
Of ya, adamı bırakmadı ya.
Abisi ve annesi o kurtarmak isterken pitbull onlara da saldırdı.
Adam baksana yürüyemiyor. Yaşlı teyze.
Ailenin yakını köpeği korkutmak için önce havaya ateş açtı.
Of Allah'ım. Ay.
Sonra da üzerine gelen köpeği hedef aldı ama pitbull'un durmaya niyeti yoktu.
Ay. Tam kalbim duracak resmen.
O anları balkonlarından izleyenler dehşet içinde kaldı.
Şu adam çok fena ısırdı ya. Ayağını mı tutmuş? Ya gitme onun yanına. Neden gidiyor?
Sonunda pitbull bir binaya girdi, kabus bitti.
Yürüyüş halindeyken mi saldırdı size?
Yaralı anne ve iki oğlu hastaneye kaldırılırken saldırgan köpek yakalanarak barınağa götürüldü.
Arkaya gel. Gel.